Irak Başbakanlık Müsteşarı İbrahim es-Sumeydayi, P K K'yı Haşdi Şabi gibi gösterip kamufle ettik, silah ve para verdik, Türkiye hepsini biliyor, kozlar Türkiye'nin elinde itirafında bulundu. Bu sözler P K K ile İran'ın bağlantısını deşifre etti. Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilgen'in özel haberine göre Irak Başbakanlık Müsteşarı İbrahim es-Sumeydayi'den P K K ve İran bağlantısını ortaya çıkaran itiraf geldi. Irak Başbakanlık Müsteşarı'nın açıklamaları P K K'nın İran destekli yapısını bir kez daha gündeme taşıdı. Kandil'deki terör örgütünün uzun süredir İran tarafından beslendiğini belirten es-Sumeydayi, P K K kendini feshediyor, Türkiye'nin elinde çok güçlü dosyalar var dedi. Irak'ta araştırmacı Semir Himmet, bu itirafların İran'ın bölgedeki hesaplarını bozduğunu vurguladı. İran P K K'yı doğrudan yönlendirdi. Irak'ta yaşanan son hareketlilik ve artan saldırılar İran'ın yeni bir oyun peşinde olduğunu gösteriyor dedi. Özellikle Bağdat, Erbil, Süleymaniye, Kerkük ve Musul'da artan terör eylemlerine dikkat çekti. Terör örgütü içinde yirmi yıl geçiren ve sonrasında Avrupa'ya sığınan Hoşenk Osi ise İran P K K ilişkisi çok eskiye dayanıyor. P K K'nın ilk destekçisi İran'dır. Hem Beka hem Kandil bölgelerinde İran sayesinde yerleştiler dedi. Osi, Kasım Süleymani'nin Kandil ve Kamışlı ziyaretleriyle İran'ın P K K üzerindeki etkisinin en üst düzeyde olduğunu ifade etti. Irak Başbakanlık Müsteşarı'nın bu itirafıyla Türkiye'nin elindeki kozlar ve P K K'nın çözülme süreci İran'ın uzun süredir yürüttüğü planları büyük ölçüde sekteye uğratmış durumda.